Miku, Miku, you can call me Miku.
Miku, Miku, Miku. Adam trampeti fırladı.
Aa! Elimden döndü. Aa!
Aynen.
Nasiye. Sansürlü Miku. Aa! Kardeşim ne güzel yolculuk yapıyordum. Anasını satayım, uçağın uçağın düşesi geldi. Bu adamın neden içinde iskele...
Aa bak daha önce ölenleri görüyoruz. Bak daha önce ölenleri görüyoruz.
Aa, Twink Wasling. İki hafta önce ölen, burada ölmüş.
Aynen.
Bak bu,
Hayır bu
Zindan üç hafta.
bugün ölen kişi sayısı bin dört yüz elli üç. İstanbul Fethi.
Ha, one hour.
Bir dakika Rayne.
Sansürlü Miku, Miku, oiyo, sansürlü Miku.
Miku, Miku.
Miku, oiyo, sansürlü Miku, Miku, oiyo, sansürlü Miku, Miku, oiyo.
Artı on sekiz içeriklerde yer alan Miku. Rayne.
Miku, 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 sansürlü Miku, Miku, Miku. Ağaca tırmanan Miku.
büyük olan.
<laughs>
Şurada kırmızı elma gördüm.
Di, di. At kafama. Aa. Keşke kafam... Aa, kafamda kırılıyor mu?
Evet.
Memo nerede Memo?
Memo'yu kayıp. Aa şurada. Sonic koş bakayım.
Memo!
Ah, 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 uh, emekliliğim gelmiş.
Koş! Sonic Memo koş!
<laughs> Emekli Sonic.
He. Bandajım. Hayır ya. Bu, bu gene geldi buraya.
Sonic içi, içine atlayacaksın şimdi dur.
Fuck.
Dur.
Tamam, fırlat beni.
Dur dur. Dur çekil çekil çantaya koymam lazım önce.
Koy. Koy.
Lan.
Ya bir işi beceremiyorsun.
Heh başardım. İçine gir abi.
Tamam.
Bayıl. Bayıl.
Dur, olma, olmadı.
Bayılmaya devam et. Bayılmaya devam et.
Bayılma nasıl oluyor? Oğlum tek kişi.
R R.
A few moments later.
Bak sen mi dene Safir? Evet.
Başarılı. Bir tane daha buldum.
Şansımıza tüküreyim ya.
<laughs>
Oh my god. Aa, şekeri var.
Evet, hem de iki tane. Vereyim mi bir tane? Benden şeker almak ister misin Ryan?
Oley. Hayır.
Torbacı Sonic.
Emekli olduktan sonra torbacılığa başlamış değil mi?
Tabii abi.
Para varmış. Ben bu bıyığı boşuna mı uzattım?
Emekli olup torbacılığa başlayan Sonic abi.
Sarı yeniyor muydu elmalardan?
Kötü yola düşen Miku.
Şurada sarı var.
Sen nesin abi?
O da peşin satıcı.
Alcazar.
<laughs> Alcazar kim abi?
Aynen. Arkada.
Öyle. Boş versen karıştırma orasını.
A few minutes later.
Ama öyle değil.
Kardeşim ben Alcazar. Ben Meksika'nın tehlikeli sokaklarında büyümüş, ileride futbolcu olmayı düşünen ama ve lakin futbolcu olamayıp yüzde doksan Amerika'da ee, pudra şekeri dağıtımına girişecek kişiyim.
He bir, o zaman siz beraber çalışıyorsunuz.
Yok, o benden önce başladı.
Abi.
O emekli olmaya başlayacak.
Şey, burada, burası şey sınırı değil mi?
Ee, buradan...
E, Meksika Amerika sınırı değil mi burada?
Tabii abi. Ben şu an Amerika'ya geçmeye çalışan Alcazar.
Gel abi. Alcazar gel Alcazar.
Help.
Nere nere nere.
Thank you. Abi işte sansürlü Miku'nun gücü be.
Kötü yol düştükten sonra dayanıklılığı artıyor tabii.
Tabii abi.
Haberlere o kadar.
Ne oldu? Tokyo sokaklarında kötü şeylere mi giriştin artık Miku?
Ya Meksika'ya konsere geldim abi.
He. Bir baktım yüzüme siyah bant çekmişler.
Konser bitti döneceğim. Ya konser bitti tam döneceğim. Bir tane iş adamı dedi ki sana şu kadar para vereyim.
Hı.
Bir gece benimle yemek ye. Olay olay yani artık. Olaydan sonra bu, bu- buna düştük.
O... Vay be.
Ama parası iyi. Ya konserlerden daha çok kazanıyorum.
Kaç popkek alıyordun parayla?
Ya konser başına normalde ben on popkek alıyordum. Şimdi yüz popkek alıyorum.
Aha.
Anam gözüm kararıyor.
Vay babayın kemuni. Ekonomiyi şey yapmışsın. Yükseltmişsin.
Tabii.
Şunu fark ettim. Biz çok yanlış çıkmışız.
Şimdi onun derdi yok. Çözeriz abi.
Şu aşağıdan mı gideceğiz? Ne yapacağız?
Hayır ya. Bu ne abi?
Ya bunu taşıyoruz. İkinci defa
Alcazar.
Abi yo- yolu yol olmayan insanın
bulunca.
E,
Neyse ben.
tavsiyesi de iyi olmuyor.
Dur, dur, eh.
binin lan içine.
Bir dakika, şöyle ateşleme, ateşleme.
Ben daha bunun içine giremiyorum.
Dur, ateşleme, giremedim.
Bir tane ateş yeriz abi, sıkıntı yok, gir.
Two hours later.
Ay girdim galiba. Bakayım. Girdim. Ah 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 ah.
Nokta atışı gidiyor be. Alcazar gir.
Vay be harbiden.
Artık ustalaşmışım.
Eh. Tabii abi. Biz bu yollarda günlerimizi verdik.
<laughs> Aşağı düştü.
Ananı avradını!
İyi misin?
Ah! Kurtuldum.
A few moments later.
Oradan da yukarı çıkarım yani. Şuradan bak. Tam şuradan.
Niye uğraşıyorum ki?
Oh mükemmel.
Aa merhaba.
Merhaba Alcazar Bey.
Merhaba merhaba. Ee,
Memo'yu bekliyoruz. Memo.
Memo nerede?
Mema.
Sen, sen ne zaman vardın?
Şimdi vardı. Memo çanta almaya gitti. Memo!
Ha.
Geliyorum.
Memo!
Geliyorum.
Ben bir geleceğim şimdi.
Sonuk. Gel Sonuk Bey. Aynen. Memo.
Yapma sakın yapma.
Rayna nerede?
Yukarıda bir şeyler hesaplıyordu o. Allah. Ananı satayım.
Hehehehehe. Ay eşyaları düştü lan. Hehehehe. Merhabalar efendim.
İlla elimden tutmaya mı çalışıyorsun? Sapık mı bu?
<laughs>
Bir dakika lan, niye uyuyor?
Götür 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 götür.
Hihi.
Aa,
Bitti.
Aa! Evet. Evet. Hadi gidelim. Tamam. E şimdi nereden gidelim?
Fikrim var.
Ha.
Bak.
büyüttü.
Evet.
Çok var ya işlevli kullandın Safi.
Bu var ya size girsin.
Vallahi. Tövbe estağfurullah. Tövbe tövbe.
Muz mu lan o?
Muz iyi mi?
Ye ye.
Yerli malsa iyi.
Yerli malı, yurdun malı. Hepimiz onu kullanmalı.
Tabii abi. Ben öyle bazıları gibi şerefsiz değilim. Yere muz atıp milleti düşürmüyorum.
Gibi. Yedi erkek saklıyor. Adam düştü, adam düştü. Adam çok kötü düştü. Adam çok kötü düştü. Nerede?
Sen katıksız bir sin. Senin baban s**iyor. Muzunu s**eyim. O muzu alıp deliğine sokayım.
Ulan düştü düştü.
İyi misin?
Değilim koyayım. Bu p*** ölmeyi hak etmiyor. Bunu ölüm bile şey iyi bir şey.
Yaslamaya laf çakıyor.
Tabii abi.
Keşke bir de burada olaydı.
Oğlum her yerde zehir var. Bu ne lan?
Zehirlendim.
Burada bize oyunun yapımcısı aslında uyarıyor olabilir.
Zehirlendim.
Bak kardeşim, gittiğiniz yer hayra alamet değil. Her yerde zehir var.
Hayır, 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 hayır.
Olabilir. Ananı avradını. Ya kafana tüküreyim senin.
Arkada kalmanın avantajları.
Evet. Mal gitti patladı patlattı ya.
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Az sarı elma. Çıkabilir ama zor.
Orada arı şeyi var. Kovada ne kadar yaklaşınca o bir şey yapıyor.
Ben kaçtım direkt.
Ananı satayım arı.
Rayne.
Ha.
Arılar peşinde bunun.
Kovanı düşürdüm. Boşu boşuna oldu her şey. Rayne tut beni. Rayne.
Geber.
Zehirleniyorum.
Geber.
Rayne. Rayne çok düştü.
Ne?
Rayne düştü. Memo.
Efendim?
Şans dile.
Bol şans.
Tamam ben geliyorum.
Oha. Oha.
<laughs>
Öldü. <laughs> Ya. İnanmıyorum ya.
Dirildim.
Nasıl dirildi ya?
Help! Ölüyorum.
Kaçın.
Nasıl <laughs> ölüyor?
Kaçın.
Neredesin?
Ben bir yerden aşağı düştüm.
Memo.
Soğuktan donarak ölüyorum.
Bizi bırak git. Ar Ayrıca Discord'dan sesin açık.
Bırakıyorum sizi. Özür dilerim.
Discord'daki sesi de kapat.
Onu şu an yapamam. Ananı satayım.
O yedi.
A few minutes later.
Yukarı çık, yukarı çık, yukarı çık, yukarı çık.
Shift bas, shift bas, shift bas. Bas. Hayır. Düştüğün zaman at onu. Düştüğün gibi at.
Memo da öldü.
At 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 at. Fırlat onu, fırlat. <laughs> Abi son anda kaydı da aşağı. Kaymasa şu an hayattaydı.
Ya abi böyle bir şey görmedim.
Bahtına tüküreyim.
Tamam.
Artık daha çıkmayı bileceğim.
Sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Blue hair, blue tie, hiding in your Wi-Fi.